Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bu arada ben Buzz'ı aldım direkt. Karşıma çıktı. Ben de aldım. Şu an Buzz'la oynuyorum. İki kat star hediyesi geldi bu arada arkadaşlar. Ve Lady ile Lowry gelecek. Ben bunları almadım. Charlie mi? Bende Charlie yok ki. Herhalde yoktu Charlie bende. Ay. Ah.
This could get dangerous.
Almıyorum çünkü dört yüz eksi dört yüz yedi elmas var. Çok fazla ve arkadaşlar benim fazla elmasım vardı. Bir baktım. Benim gelen kutuma bir şeyler vardı. Ben de direkt yazıyı okumadım. Bastım. Bir baktım. beş yüz eksi elmastı. Sonra ben de elmas aldım aldım. Ama hala yapamadım. Gel lan buraya. Bunun ultisi çok güzel. Ama sana yapmayacağım. Bak şurada Griff var, onu yapacağım. Veya yok, bunu yapayım. Zınk. Hop, aldım. Gel buraya. Nereye geçiyorsun sen? Nereye? Nereye? Alo. Birisi var mı?
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Alo. Birisi var mı? Arkadaşlar ben taktiği biliyorum. Bomboş çıkacağım yere gidiyor. Kesin bur burada biri var. Ama oradalarmış, yanlış. Eh, gel lan buraya. Oh be. Arkadaşlar bu arada o efsanevi star hediyesini açtığımda gelecekti de tekrar bastım. Niye böyle bir şey yaptım ben hiç bilmiyorum.
Stand back. Trained professional here.
Gaz sen çok şanssız birinin yanında doğmuşsun.
Don't touch my floaty.
Gel buraya. <sighs> Ultimi senin yüzünden boşa harcadım. Oyundan neden kutular ve kromatik, kromatik karakterler kaldırıldı? Mesela artık Gale, Surge, onlar artık efsanevi, ay kromatik değil.
Colette, Belle,
Gonna have to write you up.
Amiral Raf. Amiral dediğim bazıları Albay Raf diyor, bazıları General Raf diyor. Aha burada.
Don't mess with the whistle.
Bundan ne çıktı? Aa! İki katlı ne çıkıyor yine? Ender mi bana bunu verme de. Oyuna Lady ile Lowry geldi mi? Gelmiş. Şuradan değiştir yapılıyor mu? Değiştir. Bana ne? Benim öbür hesaplardan alacağım. Lady ile Lowry'm var. Lady ile Lowry'm var. Arkadaşlar öbür hesaplardan iki tane hesaptan alacağım ben. Lady ile Lowry'yi.
Certified lifesaver.
Gel gel gel. Sen beni mi öldüreceksin?
Dynamite.
Rosa gel bakayım. Allah Allah Rosa lütfen öldür beni. Oh. Seni öldür. Rosa çok şanslısın. Veya şanssızsın. Ben devam ediyoruz arkadaşlar. Hesaplaşmada kaldık. Aha Pearl. O zaman nefes almasına izin vermedim.
Stand back. Trained professional here.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta kulübümün ismi Yusuf ve Salih. Arkadaşımın kulübü. Falan işte bunlar. Biraz dandik bir kulüp. Gelmek isteyen gelsin.
I thirst for aid.
Arkadaşlar burada Mary'yi tanımıyoruz. Bu sadece bizim arkadaş kulübümüzdü. Mary diye biri katılmış.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Rico böyle kostümün var mıydı la senin?
Don't mess with the whistle.
Rico olduğunu nereden tanıdım? Şeyle, şeyden neden ona? Şeklinden ve neden ona? Oyunum senin yok. Jacky saldırma bana. Baba baba iki taraftan da geliyor. Biri yeni Jacky, öbürü eski Jacky. Gel bakayım Doğuk. Nereye nereye buraya. Hiç böyle uğraşasım yok.
I rule this pool.
Burada mısın? Yok. Aha burada. Patrick Pelikan. Gel bakayım. Öldü. Oho. Oho. Destansı. <sighs> Yine epic. Ay bana bir şeyler oluyor. Şu üç bin yetmiş sekiz kupayım ya. O öndeki star hediyesini açacağım. Arkadaşlar bu arada ben yetmiş yedi aboneydim. yetmiş dörde düşmüşüm. Niye abonelikten çıktınız ki?
No one round when I'm around.
Abone olur, abone olur musunuz arkadaşlar? Bu videoya abone, ay, bu kanala abone ol, olur musunuz? Ve bu videoya da like atın. <sighs> Challenge yapacağım. Bir dahaki tur challenge yapacağım. Hasar yememeye çalışacağım. Hasar yersem bilerek öleceğim ama bu tur değil. İlk önce şu turu bir ben hemen hızlıca alayım. Az hızlıca geldi, hiç uğraşasım yok. Challenge yapacağım çünkü bir tur. Ben seni aramama gerek kalmadı.
Time to make a splash.
Tamam. Zaten bu son tur olacak. dokuz dakika oldu video.
Süper atışını hedeflemek için sarı düğmeye sürükle. Bunu ben de biliyorum. Bana daha güzel bir ipucu verdi. Hadi la. Alo. Ding ding ding. Alo. Arkadaşlar ben yüklenince videoyu açarım. Arkadaşlar başladı. Bayağı bekledim vallahi burada. Arkadaşlar pardon, challenge'ı unutmuşum. Lütfen sayın arkadaşlar. Ay saymayın yani. Tam da hasar yemeyeceğim arkadaşlar. Yememeye çalışacağım. Yersem öleceğim. Çünkü seni hemen almam lazım. Ha, hasar yemedim.
Daring, diving, diving.
Hayır. Hayır. Onu atma lütfen, atma. Geliyor. Aa, hasar yedim. Öleceğim öleceğim. Niye hala vuruyorsun? Ölmeye gidiyorum. Yaşayacağım.
That's a felony.
Yaşadım. Neyse. Ama tam yüz kupa aldım. Arkadaşlar on dakika oldu video. Ve bu son. İnşallah güzel bir şey çıkar. Güzel bir Legendary. Açıyorum. Maskot verir. Vere vere maskot Daryl mı verilir ya? Arkadaşlar bu Legendary de gelecek. Bye bye.